Kapatmadım ki.
Kapattım.
Hayır kapatmadım.
Kapattım gibi.
Nerede köpek?
Dog.
Ha?
Taş. Et.
Ne yapıyor?
Ağlıyor mu?
Kapattım.
Ağlıyor mu köpek? Nasıl ağlıyor?
Taş. Taş gibi.
Hayır nasıl ağlıyor?
Ateş kapıda.
Vay Metin Kara.
Vay adamım sen de mi ziyarete geldin?
Köpek dog.
Nerede?
Ya hele, hele dur hele dur
Köpek yok mu?
Hı hı.
köpek ağlıyormuş.
Ne oldu köpek? Köpek sen nereden biliyorsun köpeği?
Ben almadım köpek.
Almadın mı?
Hı hı.
Ne yapma? Almak mı istiyorsun?
Hı hı.
<laughs> Ne yapacaksın köpeği?
Şimdi babasını kaldıramadı.
Köpek bana geldi.
Geldi mi? Sevdin mi sen onu?
Bana bura geldi buraya.
Aa, nerede köpek?
Dog.
Arada.
Korkuyor mu?
Şimdi bir şeyler diyor ya o yüzden kapattım.
Babasını kaldıracak köpek.